Merhaba. Ben bu bantla tanışalı daha 3 ay oldu. Benim oğlum epilepsi hastası. Bebekken menenjit geçirdi. 9 yaşında şu anda. 9 yıldır tedavi oluyor. Ve gitmediğimiz hastane, doktor kalmadı. 9 yıldır ilaç tedavisi görüyor oğlum. Gün içinde 6-7 kere nöbetleri vardı. Yüzüstü düşmeleri vardı. Ve alnında birkaç dikiş var. Alnında ve çenesinde. Hep nöbetlerden sonra oluyor bunlar. Birkaç yıldır son artık bırakmıştık tedaviyi. Hani özel doktora da gittik. Ankara'ya da gittik. Bir sürü doktorlara gittik ama çaresini bulamadık. Tesadüfen bunu bir abla bana önerdi. Bir aile toplantısı esnasında tanıştık. Ve bu bantı önerdi. Ben ümidi kesmiştim her ilaç gibi, hani bu da iyi gelmez diye, ama 10 gün kullandık. 10 günden sonra oğlumun nöbetleri durdu. Hiç yok diyecek kadar durdu. Nöbet geleceği zaman